Dünya alarm veriyor. İklim değişikliği yeryüzündeki yaşamı tehdit ediyor. Yapılan araştırmalar bugünü yaşanılabilir kılıp bizden sonraki nesillere güzel bir dünya bırakmak için herkesin üzerine düşeni yapması gerektiğini söylüyor. Dünyaya saygılı, dünyada saygın vizyonuna sahip Arçelik, gezegenimizdeki tüm canlıların yaşam hakkına saygı duyarak sürdürülebilirlik yaklaşımını tüm süreç ve faaliyetlerine entegre ediyor. Şirket 2014'te Türkiye'nin en büyük geri dönüşüm hareketini başlattı. Arçelik, Türkiye'de beyaz eşya üreticisi olup kendi geri dönüşüm tesisini kuran ilk ve tek şirket oldu. Geri dönüşüm kampanyasıyla Arçelik, markası ne olursa olsun eski teknoloji ürünleri piyasadan toplayarak enerji verimliliği yüksek ürünlerle değiştiriyor. Peki evlerden alınan eski teknoloji ürünler nasıl geri dönüştürülüyor? Öncelikle manuel olarak sökülebilen malzemeler eski ürünlerden ayrıştırılıyor. Eski teknolojiyle üretilmiş buzdolaplarında bulunan gazlar dolaplardan çekilerek atmosfere salımları tamamen engelleniyor. Ardından eski ürünler kırma aşamasında parçalanıyor ve kullanılabilir malzemeler ayrıştırılarak işleme tesislerine gönderiliyor. Geri dönüştürülen ürünlerden elde edilen bakır, plastik, demir gibi malzemeler uluslararası standartlar çerçevesinde ekonomiye geri kazandırılıyor.
Arçelik Türkiye'de sadece aslında bir beyaz eşya şirketi değil. Gerek iklim değişikliği, gerek çevreyle ilgili politikaların daha iyi hale getirilmesi bizim sürdürülebilirlik stratejimizin çok önemli bir kısmını oluşturuyor. Geri dönüşüm faaliyetlerinde sadece Türkiye'ye değil, Avrupa'ya, dünyaya örnek bir şirket olmayı hedefliyoruz. Daha yaşanabilir bir dünya için üzerimize düşen görevleri eksiksiz olarak yerine getirmek istiyoruz.
Arçelik, her yıl gerçekleştirdiği geri dönüşüm kampanyasıyla önemli kazanımlar yarattı. Eski teknoloji ürünlerin şebekeden çektiği yüksek elektrik tüketimi önlenmiş oldu. Böylelikle 2014 yılından bu yana ülke ekonomisine 40 gigawatt saat, yani 5 milyon hanenin günlük elektrik tüketimi kadar yaklaşık 17 milyon liralık tasarruf sağlandı. Bugüne kadar geri dönüştürülen atık ürünlerle 20 bin ton karbondioksit salımı da azaltılmış oldu.
Çevre bilinçlendirme ve bilgilendirme eğitimlerini işe girişten başlayarak tüm çalışanlarımıza ve yöneticilerimize veriyoruz. Çevreyi gerçekten mevzuata uygun ve hani politikalara uygun yürütebilmek liderlik istiyor. Arçelik'te de bu liderlik var, sürdürülebilirliğe inanç var, çevreye inanç var.
Arçelik, dünyanın önde gelen endeks yapımcılarından MSCI'ın oluşturduğu global sürdürülebilirlik endeks serilerine sektöründeki en yüksek dereceyi alarak giriş yaptı. Ve geri dönüşüm çalışmalarıyla 2015 yılında iki büyük ödüle layık görüldü. Dünyaya saygılı, dünyada saygın vizyonuna sahip Arçelik, benimsediği çevre politikaları ile herkese örnek oluyor, gelecek nesillere güzel bir dünya bırakmak için çalışıyor.